Tepkime hızını etki eden faktörlerle ilgili kavrama testindeyiz. İlk soruya bakalım. Aynı koşullarda gerçekleşen tepkimelerden hangisinin en hızlı olması beklenir denilmiş. Burada zıt yüklü iyonlar arasında bir tepkime var mı? Önce onu kontrol ediyorum. Var. Bak D seçeneğine bak. Artı 2 ve eksi 2 birbirini çok çok iyi çeker ve çok çok hızlı gerçekleşir diğerlerine göre. Cevabımız D seçeneği olur. Sabit hacimde belli bir sıcaklık ve tek basamakta gerçekleşen tepkimesiyle ilgili tepkimeye bakarsak tepkimenin hız bağıntısı R eşittir K olur. Çünkü burası katı halde. Dolayısıyla derecemiz 0 burada. 1 değil. Madde miktarının artırılması tepkime hızını değiştirmez. Bu da doğrudur. Bu doğrudur. Çünkü derişimine bağlı değil. O yüzden madde miktarını artırmak tepkime hızını artırmayacaktır. Tepkime hızı katı fazın kütlesindeki azalma ile ölçülebilir mi? Ölçülebilir. Çünkü katı harcanıp bir kısmı karbondioksit gazı şeklinde açığa çıkıyor ve katı kütlesindeki azalmayı ben kullanarak burada tepkime hızını belirleyebilirim. Hız sabitinin birimine bakarsak normalde litre bölü molün derece üzeri eksi 1 idi. Derecemiz 0. Buradan eksi 1 dersek o zaman mol bölü litre çarpı saniye olması lazım. Buradaki hız sabitinin birimi. Bu ifade hatalı. Doğru cevap B seçeneği olur. Tepkime hızına ilişkin yargılardan hangileri doğrudur? Kimyasal tepkimede kopan bağ sayısı ne kadar fazlaysa tepkime de o kadar yavaş olur. Hızlı olmaz. Çünkü ne kadar çok bağ koparsa o kadar yavaş gerçekleşecektir diyebiliriz. Bir kimyasal tepkimenin hızı tepkimeye giren maddelerin türüne, cinsine bağlıdır. Aktifleşme enerjisi küçük olan tepkimelerse hızlıdır. Çünkü burada aşılması gereken bariyer küçük olursa tepkimemiz daha hızlı gerçekleşir yorumunu yapabiliriz. Tek basamakta sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkimesi ile ilgili. Buradaki tepkimeye bakarsak karbonmonoksit gazıyla oksijen gazının çarpışması söz konusu. Sabit hacimde tepkime ortamındaki karbonmonoksit gazının mol sayısını iki katına çıkarmak. Bizden ne istiyor? Hangileri ayrı ayrı uygulandığında tepkime hızı iki katına çıkar. Şimdi tepkime hızı eşittir karbon monoksitin derişimi çarpı oksijen derişiminin 1 bölü 2. kuvveti. O halde burada karbon monoksitin mol sayısını iki katına çıkarırsak tek basamakta gerçekleştiğine göre buna göre yapacağız. O zaman 2 üzeri 1'den tepkime hızımız da iki katına çıkacaktır. Birincisi olur. Sabit hacimde tepkime ortamındaki oksijen gazının mol sayısını 4 katına çıkarmak. Şimdi ben bunu 4 katına çıkarırsam 4'ün 1 bölü 2. kuvvetini alacağım. Bu karekök 4 anlamına gelir. Yani burası da 2 katına çıkıyor anlamına gelir. Burası 2 katına çıkarsa tepkime hızı da 2 katına çıkacaktır. Bu da olur. Tepkime ortamının hacmini yarıya düşürmek. Hacim yarıya düşerse molariteler 2 katına çıkar. O zaman tepkime hızı 2 çarpı kök 2 yani 2 kök 2 katına çıkacaktır. Dolayısıyla bu olmaz. Doğru cevap buradan 1 ve 2 C seçeneği olur.
Tepkimesi T1, T2, T3 sıcaklıklarında kinetik enerji dağılımı verilmiş. Eşik enerjisi sabitken kinetik enerjisine baktığımızda T1'in en yüksek, T3'ün en düşük olduğunu görüyoruz. Altında kalan alan en az T3'te olduğu için. T1 sıcaklığında eşik enerjisi en büyüktür. Eşik enerjisi hepsinde aynıdır. T1 sıcaklığında eşik enerjisi en büyüktür ifadesi hatalı. Çünkü eşik enerjisi değişmiyor. Katalizör kullanılmamış. Dikkat et. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı T3'te en azdır. Doğru. Çünkü en soğuk olan tepkime burası. Sıcaklık değerleri arasında T1 büyük, T2 büyük, T3 ilişkisi vardır. Bu da doğru. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. X bir denge ile Y ve Z'ye ayrışıyor. Belli sıcaklıkta yapılan iki ayrı deneyde aktifleşme enerjileri verilmiş. E1 dediğimiz şey burada katalizör kullanılmış. E2 dediğimiz şey normal tepkime. Çünkü sıfıra daha yakın E1 değeri. E1 katalizör tepkime eşik enerjisidir. Doğru. Eşik enerjisi E2 olan tepkimin hızı daha yavaş gerçekleşir. Çünkü eşik enerjisi de yükseldikçe tepkime hızımız yavaşlar. E2'yi geçen tanecik sayısı E1'i geçen tanecik sayısına göre daha azdır. E1'de etkin çarpma sayısı daha azdır. Hayır, daha fazladır. Tepkime daha hızlı gerçekleştiği için doğru cevap C seçeneği olur. Tepkimenin mekanizması verilmiş. Birinci tepkimenin yavaş olduğu bilgisi var. İkinci tepkime hızlı. Buna göre hız ifadesine bakarsak yavaş adıma göre x çarpı y'nin karesi olacak. Doğru verilmiş. Net tepkimeye bakarsak şunları şöyle taraf tarafa toplarsak. Bak burada iki tane z var. O zaman şurayı biz 2 ile çarpmamız lazım. Ara ürün çünkü z. Z'ler sadeleşti. O zaman ne olur? X artı 2 tane y'den y'ler de sadeleşti. Pardon. Şurayı siliyoruz. Y yerine t diyeceğiz. Eşittir 2 tane W. Değil 4 tane W. 2 ile çarptık. Tamam. X artı 2t artı 4 eşittir 4W şeklindedir. Doğru. Net tepkimeye bakarsak burası eksi 90. Burası artı 120 oldu. Çünkü 2 ile çarpmam gerekti. Delta H değerine bakarsak artı 30 olacaktır. Net tepkimenin endotermik olduğu görülüyor. Z ara üründür. Y katalizördür. Y burada girip burada oluştuğu için bu bir katalizördür. Z ise birinci tepkimede oluşup ikinci tepkimede kullanıldığı için de ara üründür. Doğru. Birinci basamağın aktifleşme enerjisi ikinci basamağından daha büyüktür. Çünkü burası daha yavaş adımdır. Yavaş adım aktifleşme enerjisi daha da büyük olur. Engeli aşmak zorlaşır. Doğru cevap C seçeneği gelir. 3 ayrı kapta eşit derişim ve hacimde hidroklorik asit sulu çözeltisi varmış. Eşit hacim ve eşit derişimde diyorsa şimdi molarite N bölü V ya. Eşit hacim ve eşit derişim diyorsa o zaman mol sayıları aynı demektir. Bu kaplardan birincisine 4 gramlık bir tane, ikincisine 4 gramlık 2 tane, üçüncüsüne ise 8 gramlık bir tane çinko bilye atılıyor. Her üç kapta da çinko bilyeler tamamen tepkimeye giriyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şimdi burada şöyle birinci kapta biz kendimiz yapalım bunu. 4 gramlık bir tane. Şöyle bir şey çizelim. Şekil şöyle. Burası bir tane çinko olsun şekilde. Sonra ikinci kapta 4 gramlık 2 tane. O zaman şurayı alalım. Şöyle kopyalayalım. Şöyle yapıştıralım. Şunu alalım. Şöyle pardon büyütmeden.
Şundan aldık. Bir tane daha aldık. Şöyle iki tane. Üçüncü kaba aldığımızda ise üçüncü kapta ise 8 gramlık bir tane. Yani şöyle bir şey atıyorum. Değil mi? Daha büyük bir bilye olacak bu şekilde. Bunların hepsi çinko. Şimdi ne oluyor? Hepsinde hidroklorik asit var. Buna göre açığa çıkan hidrojen gazlarına bakarsak şimdi 4 gram girdi burada tepkimeye. Burada 8 gram girdi nihayetinde. Yani bak burada 4 gram giriyor. Burada 8 gram giriyor. Burada da 8 gram giriyor. O zaman bir defa burada açığa çıkan hidrojen gazları buradakine göre daha fazla olacaktır. İkinci ve üçüncü kap eşitken birinci kaptan daha büyük olur. Doğru. Aynı sıcaklıkta tepkime hızlarına bakarsak burada temas yüzeyi çok düşük diğerine göre. Şu ikisini kıyaslarsak şurada temas yüzeyi daha fazla. O zaman ikinci tepkime üçüncü tepkimeden daha hızlı olur. Burada da şuna göre bakarsak tabii tepkime hızı aslında benzer gibi olur ama burada daha çok şey vardır. Temas yüzeyi vardır. O zaman bu birden de yüksek olur diyebiliriz. Çünkü burada miktar da fazla. Miktar arttıkça yani temas yüzeyi de daha büyük olacaktır. Bunun için yüzey alanıyla bunun yüzey alanı aynı değil. Buranın yüzey alanı daha fazla olduğu için burada daha hızlı gerçekleşir. Ama bunun da yüzey alanı buna göre fazladır. O zaman 2, 3, 1 şeklinde sıralanır. Tepkimelerden sonra hidroklorik asit derişim birinci kapta diğer kaptakilere göre daha fazla olur. Evet, çünkü birinci kapta 4 gramı harcamaya kullanılacak hidroklorik asit. Diğerlerinde 8 gram. 8 gram için daha fazla hidroklorik asit gerekir. O yüzden bunlarda derişim daha çok azalır. Aynı sıcaklıkta ikinci kapta tepkime hız sabiti K üçüncü kaptakinden daha büyüktür. Evet, çünkü ikinci kapta temas yüzeyimiz daha fazla olduğu için burada tepkimenin hız sabiti olan K daha büyük olacaktır. Bu da doğru. İkinci kapta tepkimenin eşik enerjisi diğer kaplara göre daha küçüktür. İkinci kapta veya üçüncü kapta veya birinci kapta fark etmiyor. Tepkimenin cinsi aynı olduğu için eşik enerjisi tüm tepkimelerde aynı olur. Eşik enerjisi burada maddenin miktarına bağlı değil, katalizör değerine bağlı. Tepkimenin cinsi değişmedikçe eşik enerjisi değişmez. Lütfen bunu yanlış yorumlama. Doğru cevap buradan E seçeneği olacaktır. Katalizör ve sıcaklığın tepkime hızına etkileri sorulmuş. Tepkime hızı katalizör kullanılırsa artar. Sıcaklık artarsa tepkime hızı artar. Buradaki ifadeler doğru. Eşik enerjisine bakarsak katalizör kullanılırsa pozitif katalizörde eşik enerjisinin azalmasını bekliyorum. Sıcaklık eşik enerjisini değiştirmeyecektir. Buradaki yorum da doğru. Etkin çarpışma sayısına bakarsak her ikisi de tepkimi hızlandıracağı için etkin çarpışma sayısının artmasını bekliyoruz. Hız sabitine bakarsak katalizör hız sabitini değiştirir ve hız sabiti K'nın değerini arttırması gerekir. Sıcaklık artışı hız sabiti K'nın değerini yine artıracaktır. Yani her ikisi de artıracaktır. Her ikisinde de hata yapılmış. Azalır ve değişmez diye. Çünkü hız sabitinde EA'nın değeri de vardır ve o da katalizör yani katalizör de yine hız sabitinin değerini değiştirir. Eşik enerjisinin geçen tanecik sayısı hız arttığı için her ikisinde de artmasını bekliyorum. Buradaki verilen de doğrudur. Doğru cevap D seçeneği olur.
Kavrama testimiz bu şekildeydi. Şimdi sırada pekiştirme testimiz var.